Arkadaşlar ben Yunus. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda Miraç var. Miraç?
Ben varım. Na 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 na. Efendim abi.
<laughs>
Abi yok bug oldu az önce.
Evet arkadaşlar, SkyWars oynuyoruz. İkinci bölüm.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Hadi söyle.
Abi az önce blok bug oldu aşağı. Tam düşüyordum. Tutundum.
Öldüm deme.
Yo, ölmedim. Son anda bir yere tutundum. Çıkıntı varmış.
İyi aferin.
La böyle shift'e basıyorum, böyle shift shift yürüyorum artık, korktum.
Ha, dur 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 dur.
Direkt yanına geleyim mi?
Gel.
Tamam. Yan yanayız bu arada. Şu karlar çok güzel olmuş da.
Tamam gel işte. Adamlar geliyor.
Tamam geliyorum, geldim ben, tamam. Tamam ben... Ah!
Ok sıkıyor.
Abi!
Ne oldu?
Abi birisinde güç altı yay var oğlum. Aa!
Heh Miraç. Buradasın. Öldün zannettim. Geri zekalı. Göremedim zaten.
Yok. Oha. Hemen geliştin. Sana güç bir yay atayım mı?
At bakayım. Ama okum yok. Adam geliyor.
Benim de 11 tane var. Dur dur tamam sen.
Ya sen git, sen git.
Yani. Koru beni, koru beni, koru beni. Tamam, Allah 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 Allah. O kat. Adam nonat. Kestim cici.
Aldık GG.
Katniss.
Evet. Hadi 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 hadi. GG yapalım. A güç bir.
Ne?
Arkamızı koru, sağlam al götü.
Abi koruma bir şey vereyim mi sana?
Ver ne şey var mı silah?
Al koruma 3 bot attım.
Elmas falan, kılıç.
Al. Al al, al. Elmas kılıç. Güç bir yay. Olta.
Oğlum video çıkmaz diye korkuyorum şu an.
Dur gapple atıyorum. Dur dur. Al.
Adam var orada.
Gapple attım.
Adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor.
Abi çıkamıyorum oraya.
Adam geliyor, yardım et, yardım et.
Geldi. Tamam. Abi bana vurdun.
GG.
Abi. Abi ben neden lagım?
Lag var şu anda. Ama aldık gene adamı. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi.
Öldün mü? Bana niye vuruyorsun?
Ölmedim.
Öldürdük mü onu da? Helalsin lan.
Bir dakika Yunus abi. Kafam karıştı. Ölmedin değil mi?
Yok ölmedim oğlum. 4 kişi kaldık. Oyun bizde sanırım oley be.
Oğlum.
İlk videoda direkt çıkıyor.
Oğlum var
Evet oynayalım.
kalbim ağrıdı var ya ya.
Dıp dıp dıp.
Bende var ya çok pis lag var. Aşağı düştüm, geri ışınlandım, düşün.
Bende de öyle bir şey.
Adam ok atıyor.
Karlı olduğu için biyomlar.
Adam ok atıyor. Bir sürü ok atıyor. Ay pardon, seni vurdum.
Bana vurmadı ki.
Vurmadım mı? Pardon. Kaç tane okum var?
Gel gidelim o adamın yanına. Aa adam vuruyor.
Arkanda arkanda.
Adam vuruyor, adam vuruyor.
Tamam kestim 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 kestim.
Yemin et 3 kişi kaldık.
Abi.
Helalsin, adamsın, adamsın sen.
Sağ ol abi.
Miraç oyna bebeğim.
Abi neredesin? Ha yukarıdasın.
Kardeşim.
<laughs> Abi gapple atayım mı? Gapple'ın var mı?
At bakayım. Vardı 4 tane ama neyse.
Al abi sana 4. Tamam dur abi, ben bir ayarlardan bir şey yapacağım.
18 tane oldu lan. Adam nerede?
Bende 4 tane var abi. Bende 4 tane var. Bir dakika abi, ben şimdi o karı kapatacağım. Azıcık kastırıyor. Nereden kapatıyorduk? Animation.
Oğlum benim arkamı korusana, item boşaltayım. Adam geliyor.
Tamam.
Bak orada.
Allah. Allah belanı. Seni keseceğim oğlum. Yunus abi tek gitme.
Allah Allah.
Allah Allah Allah. Allah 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 Allah.
Saldır evladım. GG.
Abi.
Allah Allah Allah. Satarım ulan seni de.
Abi.
Şeref.
Abi. Abi.
GG.
Abi.
Seni de aldım. Almadım. Nasıl?
Abi. Abi. Abi.
Öldün mü?
Evet ya.
GG.
Vallahi
Evet arkadaşlar. Evet oyun bende.
iki part çekeceğiz.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz eğer like ve kanala abone olmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize